Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Konya Karatay'dan devam ediyoruz. Yanımızda Alfa Kuruyemiş'in kurucusu Osman Refik Gürsel Bey bulunuyor. Merhabalar Refik Bey.
Merhabalar.
Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Ondan sonra firmamızın kullanımından bahseder misiniz değerli izleyenlerimize?
Ben Osman Refik Gürsel. E, firmamız yaklaşık dört yıl önce Konya halkına e, kaliteli ürün, taze ürün e, sağlayabilmek adına e, Karatay ilçesinde faaliyete geçmiştir.
Faaliyete geçmiştir. Çok da güzel yapmış. Evet, evet, tabii şu anda showroom'umuzda çok güzel ürünler görüyoruz. Evet. Tabii sadece kuru yemiş yok, kuru yemiş diyoruz ama A'dan Z'ye birçok şey görebiliyoruz. Yani kahveden içeceğe kadar, şekerlemelere kadar her şey var. Birçok ürünü bir e, konsepte toplamak çok güzel fikir. Herhalde bunu dört yıl önce faaliyete geçirdi, faaliyete geçirdiğiniz zaman başlattınız değil mi?
Evet.
Yoksa sonradan beklediğiniz şeyler de var.
Sonradan eklediğimiz müşterilerimizin istediği, talep ettiği ürünler de var.
Ha, baharatlar falan var mesela, çok güzel.
Evet.
Ama bizim aldığımız duyumlar doğrultusunda aslında sizin meşhur olduğunuz, kendi üretiminiz olan bir ürün varmış. O ne?
Evet, kendi ürettiğimiz çekirdeğimiz var.
Evet, sizin çekirdeğiniz özelliği nedir?
Evet, e, kend, e, burada kendimiz de taze taze kavuruyoruz.
Hı hı.
E, lezzeti ve e, kalibresi olarak e, yörede seçilen bir ürünümüz var.
Kalitesi. Peki sizce kaliteli bir hizmet, iyi bir hizmet nasıl olmalıdır bir işletme olarak?
Ürünün tazeliği konusunda hangi ürün olursa olsun e, fiyat ve performans olarak e, en iyi şekilde müşteriye en iyi ürünü sağlayabilmek.
Hı hı. Hangi ürün olursa olsun. Peki ileriki zamanlarda başka şubelerde açmayı düşünür müsünüz abinizle ve tabii ki ailenizle birlikte?
Evet, düşüncemiz de var.
Hı hı. Peki belirli bir yer var mı yoksa sürpriz mi olsun diyorsunuz?
Yani sürpriz olsun <laughs> diyelim.
Evet Refik Bey, ekranları başına bizi izleyen, Türkiye'nin her yerinden ve Avrupa'dan bizi izleyen sevgili izleyenlerimize biliyorsunuz ki buraya gelen hem yurt dışına kuru yemiş götürmek isteyen hem de Türkiye'nin herhangi bir şehrine belki buradan alıp götürmek isteyen misafirlik, misafirlik gidecek. Kestim abi, çok sıcak.
Misafirlikten alabilirsin.
Tamam ablacığım, gözüm akıyor. Hem misafirlik olarak gittikleri zaman götürebilecekleri, biliyorsunuz ki paketleme çok önemli. Tazeliğini koruması da çok önemli. Neler tavsiye edersiniz? Yani nasıl paketlesinler, nasıl muhafaza etsinler, nasıl anlarlar bir taze olup olmadıklarını? O konuda bilgi verirseniz ondan sonra da programımızı kapatalım.
Kuru yemişi bildiğimiz yerden, tazeliğine güvendiğimiz yerden E, yurt dışına gidecek e, müşterilerimiz için de biz kendimiz de küçük küçük paketlere vakumluyoruz. O şekilde muhafaza edip e, evet uzun süre tüketebilirler.
Uzun sürede tüketebiliyorlar değil mi? Evet sevgili izleyenler, çok güzel bir konuya değindik. Biliyorsunuz ki Türkiye'nin her yerine veya Avrupa'ya buradan kuru yemiş alıp götürmek istediğiniz zaman da profesyonel bir ekiple tabii ki bir e, profesyonel bir şekilde onlar vakumlanarak size hazır hale getiriliyorlar. Uzun süreli tüketmek istiyorsanız da ufak paketler halinde olması daha uzun süreli şekilde tüketmemizi sağlıyor değil mi? Evet, evet vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık Refik Bey.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere Konya Karatay'dan seslendik. Alfa Kuruyemiş'in kurucusu Osman Refik Gürsel bize kuru yemişlerimiz hakkında ve de aynı zamanda onları nasıl muhafaza edeceğimiz konusunda çok önemli bilgiler aktardı. Kendisine programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.